Danimarka'da yaşayan Türk gençlerinin Türkiye'den evlenerek eşlerini buraya getirmesi yasalarla zorlaştırıldığı için artık eşlerini Danimarka'da seçiyorlar. Ve tabii e, gençler eşlerini Danimarka'da seçince de Türk düğün salonlarının sayıları da artmaya başladı ve e, şu anda İsoy şehrindeyiz. İsoy şehrinde de ilk kez e, bir düğün salonu kuruldu. Nisa Düğün Salonu ve sahipleri arkamda. Bakalım onlara soracağız şimdi neden böyle bir düğün salonu açma ihtiyacını duymuşlar. E, önce seni tanıyabilir miyim?
Adım Osman Yüksel.
Ee, Osman Bey, hayırlı uğurlu olsun, yeni bir düğün salonu açtınız. Neden?
Sağ ol, teşekkür ederim. Evet, şu anda düğün salonumuzu açtık burada İsoy şehrinde ve vatandaşlarımızın büyük bir talebi üzerine bu işe giriştik ve şu anda Danimarka'da İsoy şehrinde de faaliyete geçirmiş olduk.
Artık anladığım kadarıyla vatandaşlar düğünden hep Danimarka'da yapıyorlar.
Şu anda yapılan yeni yasaya göre Danimarka'ya gelen ve Danimarka'da bulunan gençler birbirlerine evlenme taleplerini bulundukları için ve bu, bu talebi üzerine biz de bu gereken büyük bir salon ve işte insanlarımızın ihtiyacını karşılamak üzere açtık.
Açtınız. Peki e, kaç kişilik salon?
Şu anda e, bin kişilik yerimiz var.
Bin kişi. Bir anlatır mısın?
E, burayı kiralamak isteyen vatandaşlarımız gelip bizim menülere bakarak ve bizden e, işte isteklerini dile getirerek yemek, müzik, kamera, her şeylerini biz karşılıyoruz ve gereken yardımcı yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Niye? Hayret bir şey ya. Hayret bir şey, ilk kez gidiyorum ya.
Sendrom sendrom çarptara Sürekli meşgul. Sırf Facebook'a izliyorum ben. Sendrom. Sırf benim Facebook benim yanında yirmi yirmi dört saat.
Facebook'ta şey canım.
Sürekli Facebook'a izliyorum. Sürekli türlü şeyler. Şarkıcı
Kendi haber verdim mi?
Altı ay oldu mu burası orada?
Burası.